NAMAZ KILINACAK EN UYGUN VAKİTLER. Müstehab vakitler. Vakit namazlarını, vaktin evvelinde kılmanın daha faziletli ve sevaplı olduğunu daha önce belirtmiştik. Bununla beraber, Resulullah'ın sünnetinde, bazı namazların mevsim, iklim ve benzeri gibi bazı değişik durumlar dikkate alınarak, vaktin evvelinden geciktirilerek kılınması daha faziletli sayılmıştır. Vakit namazlarını kılmanın daha uygun ve sevaplı sayıldığı bu gibi zamanlara, fıkıhta müstehab vakitler tabir edilir. Cemaat olmak gibi, müstehab vakitlerde namaz kılmak da, sadece erkeklerin gözetecekleri bir fazilettir. Kadınlara müstehab olan ise namazlarını evlerinde, erkekler camide cemaat ile kıldıktan sonra kılmaktır. Yalnız sabah namazını, erkeklerin cemaati bitirmelerini beklemeden erkence kılabilirler. Şimdi sırasıyla vakit namazlarının en uygun olan müstehab vakitlerini görelim. Sabah namazının müstehab vakti. Erkekler için sabah namazında ortalığın biraz ağarmasını beklemek müstehabdır. Buna isfar denilir. Sabah namazını geciktirme süresinde ölçü şudur: namaz kılarken abdest bozulduğu takdirde yeniden abdest alıp güneş doğmadan rahat bir şekilde namazı kılabilecek kadar vakit olmalıdır. Buna göre, sabah namazı, güneşin doğmasına 15-20 dakika kalıncaya kadar kılınmalıdır. Peygamber Efendimiz, sabahı artınız, çünkü bunun sevabı daha büyüktür, buyurarak isfarı teşvik etmiştir. Vaktin ağarmasını beklemenin, başta cemaatin daha çok gelmesini ve daha çok kimsenin cemaata yetişmesini sağlamak bakımından da faydası vardır. Ayrıca birçok sevap ve faziletlere kavuşmak da isfar sayesinde kolay olur. Bir hadisi şerifte, sabah namazını kıldıktan sonra, güneş doğuncaya kadar namazgahın üzerinde bekleyen, teşbih ve zikir ile meşgul olan kimse, dört köleyi kölelikten kurtarmış gibi sevap alır, buyurulmuştur. Gerek bu gibi faziletli amellere kavuşulması, gerekse sabah namazına daha çok cemaatin gelmesinin sağlanması bakımından sabah namazının geciktirilmesinde maslahat vardır. Sabah namazını isfar etmek, Hanefi'de, seferde, hazarda, yazın ve kışın, tek başına veya cemaatla her hal ve durumda müstehabdır. Şafiler ise, sabah namazının erkenden, henüz ortalık karanlık iken kılınmasının daha faziletli olacağı kanaatindedirler. Namazı ortalık ağarmadan, karanlıkta kılmaya taglis denir. Hanefiler sabah namazını erken kılmayı, sadece Müzdelife'de bulunan hacıların kıldıkları Kurban Bayramı'nın ilk gününün sabah namazında müstehap görürler. Öğle namazının müstehap vakti. Yazları öğle namazını sıcak, soğuk her memlekette biraz geciktirip serin vakte bırakmak müstehaptır. Hadiste öğleyi biraz soğutun. Çünkü öğle sıcağı cehennemden bir yalımdır buyurulmuştur. Kış, bahar ve güz mevsimlerinde ise, öğleyi vaktin evvelinde kılmak müstehabdır. Zira Peygamber Efendimiz, serin ve soğuk mevsimlerde öğleyi daima erken kılarlardı. İkindi namazının müstehab vakti. İkindi namazını, kışın ve yazın güneşin rengi değişmiş olmayacak kadar geç kılmak müstehabdır. Resulullah Efendimiz, güneş ak ve berrak oldukça ikindiyi tehir ederlerdi. Akşam namazının müstehab vakti. Akşam namazını, yaz ve kış her mevsimde acele kılmak müstehabdır. Hastalık, yolculuk gibi mazeretlerle veya yemeğin hazır olması gibi bir durum sebebiyle azıcık geciktirmeler caizdir. Fakat fazla tehiri caiz olmaz. Yatsı namazının müstehab vakti. Yatsı namazlarını gecenin ilk üçte birine veya yarısına kadar geciktirmek müstehabdır.
Yatsı namazının geç kılınmasına dair pek çok haberler gelmiştir. Bir hadisi şerifte, ümmetime meşakkat olmasa, yatsıyı gecenin üçte birine veya yarısına tehir ederdim, buyurulmuştur. Yatsının en son gece yarısına kadar tehiri müstehab, daha sonraya bırakılması ise mekruhtur. Resulullah Efendimiz, yatsıyı tehir etmeyi severdi. Yatsıyı kılmadan yatıp uyumayı, uyanamayıp namazı kaçırma tehlikesi sebebiyle kerih görürlerdi. Yatsıyı kıldıktan sonra da dünyevi sohbete ve söze rağbet etmezler. Yatsıdan sonra oturup boş ve faydasız konuşma yoktur buyururlardı. Resulullah Efendimizin ümmetini yatsı namazını kıldıktan sonra dünyevi boş söz ve lakırdılardan men etmesinin hikmeti, müminlerin amel defterlerini ibadetle kapayıp o günü daha hayırlı bir şekilde sona erdirmelerini sağlamak içindir. Ancak namazdan sonra zikir ve dualar okunur, dini ve imanı sohbetler yapılırsa, bu tür konuşmalar hadiste men edilen gece konuşmaları sınıfına girmez. Amel defterinin hayırlı bir amel ile kapanmasına da bir engel teşkil etmez. Yatsının geciktirmeli olarak kılınmasının müstehab oluşu, kış geceleri içindir. Çünkü kış geceleri uzundur. Yazın ise, geceler kısa olduğundan, cemaatin azalmaması için, yatsının ilk vaktinde kılınması müstehabdır. Vitir namazını gece uyanacağına güvenenler için, uykudan önce kılmayıp gecenin sonlarına doğru tehir etmek müstehabdır. Hadis-i şerifte, gecenin sonunda kalkabilecek olanlar, vitri kılmayıp geciktirsinler. Çünkü gece namazında melekler hazır olurlar. Uyuduktan sonra kalkamayacak olanlar ise, yatsının sonunda hemen kılsınlar, buyurulmuştur. Gece kalkıp nafile kılmayı adet edinenler vitri tehir etmelidirler. Böylece daha sevaplısına ulaşırlar.